Günlerdir kar yağışını bekliyoruz. Özellikle İstanbul, aslında doğuda kar var. Hatta her yerde kar var, İstanbul'da yok. Kara da ihtiyacımız var hiç şüphesiz. AKOM ve Meteoroloji İstanbul için uyarı yaptı. Öğleden sonra kar yağışı gelecek, fırtınaya da dönecek. Bu uyarıyı İstanbullular için yaptı. Flash Haber'den Aytaç Kurnaz bize Arnavutköy'de durumun nasıl olduğunu ve son durumu aktaracak. Aytaç, sözü sana bırakıyorum.
Meteorolojinin uyarıları tek tek gerçek oluyor. Gece buzlanma oldu, fırtına var ama eksik olan tek şey kar. Sadece Çekmeköy'de başladı kar yağışı. O da belirli periyotlarda yağdı ama İstanbul'un geneline henüz yayılmadı. Ama ne diyor meteoroloji? 12 ile 15 arasında İstanbul'da yoğun kar yağışı olacak dedi. Zaman zaman bulunduğumuz bu noktada da kar yağışı oluyor ama öyle yağıyor geçiyor. Yoğun bir kar yağışı yok ama ilerleyen saatler için tabii ki uyarı var. Özellikle havalimanındaki meteoroloji komitesi bir araya geldi. Her iki havalimanında da hem İstanbul Havalimanı hem de Sabiha Gökçen Havalimanı'nda ve bazı seferlerin iptal edildiğini duyurdular. Mesela İstanbul Havalimanı'nda bugün 50 uçak, yarın 100 sefer iptal edildi. Aynı zamanda Sabiha Gökçen Havalimanı'nda çarşamba günü uçuşların yani bugün %10'u, yarın %20'si, cuma günü %10'u. Buradan da şunu görüyoruz aslında havalimanındaki görevliler bir yandan meteorolojik verileri çok yakından takip ediyorlar ama özellikle yarın daha da yoğun olma ihtimali var kar yağışının, çünkü yarınki iptal edilen uçuşların sayısı daha fazla görünüyor. Biz şu anda neredeyiz? Ne dedi meteoroloji? Kuzeyden gelecek dedi. Biz de İstanbul'un kuzeyinde Arnavutköy Karaburun'dayız. Burası liman bölgesi, balıkçılar her gün buradan gidiyorlar balığa ama hepsi teknelerini demirlemiş vaziyette. Çünkü denizde inanılmaz dalga var. Tabii balıkçılar da yakından takip ediyorlar meteorolojik verileri ve zaman zaman buradaki dalgaların boyu yaklaşık 2 metreye ulaşmış vaziyette. Soğuk var. Zaman zaman buzlanmalar oldu gece belirli noktalarda ama yine de meteorolojiden ve valilikten uyarı var. Diyorlar ki kar lastiği takmadan mutlaka dışarı çıkmayın deniyor. Tabii insanlar bunları şu anda çok ciddiye almıyorlar. Çünkü birkaç yıldır İstanbul'da kar yok. Dolayısıyla gezdiğimiz, baktığımız hemen hemen her noktada kar lastiği takan sürücü yok gibi neredeyse ama kar yağışı yoğun gelecek diyorlar. İlerleyen saatlerde yoğunlaşırsa da İstanbul trafiğinde kar yağdığı zamanlardaki görüntü, patinaj çeken araçlar bugün yine oluşabilir gibi duruyor. Ama şu an soğuk ve aynı zamanda fırtına devam ediyor. Biz de burada kar nöbetimize devam edeceğiz diyelim. Sözü Karaburun'dan İstanbul'a Fatma Karaağaç'a bırakalım.
Çok teşekkürler Aytaç. Biz de sabırsızlıkla karı bekliyoruz. Soğuk olduğunu da yüzünden hissediyoruz. Yayın için teşekkürler. Devam edelim gündemle.